Evet, test 5 ve 6'nın çözümleriyle birlikteyiz. Şimdi birinci sorumuzdan başlarsak 30-60-90 üçgenine göre 30'un karşısı 8'in yarısından 4 olur. 60'ın karşısı ise kök 3 katından 4 kök 3 olur. O halde eşitlikte yerine yazarsak 2KL eşittir kök 3 çarpı 4 kök 3'ten KL 6 olur. O halde 6'yı yerine yazarsak 45 üçgenden KM 6 kök 2 olur. Şimdi ikinci sorumuza baktığımız zaman şimdi 60 derecenin karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olduğu için BD 4 ise AD 4 bölü kök 3'tür. Yani 4 kök 3 bölü 3 de diyebiliriz. O halde bunu tanjant da yerine yazarsak tanjant karşı bölü komşu olduğu için 4 kök 3'ün x'e oranı tanjant B'ye eşittir. Buradan tanjant B soruda zaten verilmiş 2 kök 3 bölü 3 olarak içler dışlar çarpımı yaptığımızda gördüğümüz gibi x'i 2 buluyoruz. Buradan CD 2'dir diyoruz. Şimdi böyle sorularda kotanjantı, sinüsü ve kosinüsü yerine yazdığımızda 1 artı 1 bölü 2 bölü kök 3 bölü 2'den 2'ler giderse 3 bölü kök 3. Onu da kök 3'te genişlettiğimizde kök 3'ü veriyor. Zaten kök 3'te tanjant 60'a eşit olduğu için doğru yanıtımız da tanjant 60 oluyor. Şimdi bu sorumuzda 2pi eksi k 4. bölgededir ve 4. bölgede kosinüs pozitiftir. Pi artı k 3. bölgededir ve 3. bölgede kosinüs negatiftir. Pi'nin katları olduğu için parantez içindeki açılarımız isim değiştirmez. O halde kosinüs k bölü eksi kosinüs k'dan kosinüs k'lar giderse doğru yanıtımız eksi 1 olur. Bu soruda da aynı mantıktan gideriz. 2pi eksi k 4. bölgededir. 4. bölgede sinüs negatiftir. Pi bölü 2 artı k ise 2. bölgededir. 2. bölgede kosinüs negatiftir. İşaretlerimiz demek ki negatifmiş. Ama burada şöyle bir durum söz konusu. Paydadaki ifademiz pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için pi bölü 2 cinsinden yazılan ifadelerde fonksiyon isim değiştirir. O halde yukarı isim değiştirmez çünkü 2 pi şeklinde yazılmıştır. Buradan yukarı eksi sinüs k, payda da eksi sinüs k olduğu için bunların hepsi birbirini götürürse cevap eksi bölü eksi de artı eşit olduğu için artı 1'dir diyoruz. Altıncı soru tipinde yine pi bölü 2 cinsinden yazılmış. O halde isim değiştirir. Bu da 3 pi bölü 2 cinsinden yazılmış. Bu da isim değiştirir. Burada işaretlerin aslında bir etkisi yoktur ama yine de işaretlerini de belirtelim. Birinci bölgede sinüs pozitiftir. 3 pi bölü 2 artı k dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede de yine kosinüs pozitiftir. O halde bu kareleri toplamı kosinüs kare artı sinüs kare olarak yazıldığı için cevap 1 diyoruz. Şimdi test 5'imizin çözümlerini yaptık. Şimdi test 6'mıza geçiyoruz. Şimdi burada Sekant 1 bölü kosinüs demektir. Paydadaki sinüs pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için isim değiştirir ve pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgede olduğu için ikinci bölgede sinüs pozitiftir. O halde eksi 1 bölü kosinüs artı 1 bölü 1 eksi kosinüsten kosinüs eksi 1 bölü kosinüs bölü 1 eksi kosinüsten kosinüs eksi 1 ile 1 eksi kosinüs birbirinin eksi 1 de götüreceği için eksi 1 bölü kosinüsten cevap eksi sekant alfa olur. 8. soruya baktığımızda 2pi eksi k 4. bölgededir ve 4. bölgede sinüs negatiftir. Pi bölü 2 artı k ikinci bölgededir ve ikinci bölgede sinüs pozitiftir. Ve 3pi bölü 2 eksi k 3. bölgededir ve 3. bölgede sinüs negatiftir. 2pi yazıldığı için burada sinüs isim değiştirmez, sinüs olarak çıkar. Pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için burada isim değiştirir. Yine 3pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için bu da isim değiştirir. O halde eksi sinüs k artı kosinüs k bölü eksi kosinüs k artı sinüs k'dan yukarıya eksi parantezini aldığımız zaman burası sinüs k eksi kosinüs k olduğu için sinüs k eksi kosinüs k'lar giderse cevap eksi 1 olur. Yani doğru yanıtımız Bursa olur. Bu soruda 9. soruda yine pi bölü 2 artı k ikinci bölgededir ve ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Sinüs kare 3 pi bölü 2 eksi k 3. bölgededir ve 3. bölgede de yine sinüs negatiftir. Ama şöyle bir durum söz konusu. Karesini alacağımız için eksinin karesi de artı olacağı için her ikisi de artıya dönüşecek. Burada şuna dikkat edeceğiz. 3 pi bölü 2 pi bölü 2 cinsinden katları cinsinden yazıldığı için isim değiştirir. Yine yukarıda da pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için o da isim değiştirir. Yani kosinüs sinüse çevrilir. Paydada da sinüs kosinüse çevrilir. O halde sinüs kare bölü 1 eksi kosinüs kareden zaten 1 eksi kosinüs kare de sinüs kare eşit olduğu için cevap 1 olur. Bu sorumuzda şu mantıktan gideceğiz. Şimdi üçgenimiz verilmiş. Zaten 3, 4, 5 üçgeninden AB 3 olması gerektiğini görüyoruz. Şimdi bu eşitlikte yine pi bölü 2 cinsinden yazılmış. Yani isim değiştirir. Kosinüs sinüse çevrilir. Yine payda da sinüs 3 pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için o da kosinüse çevrilir. O halde yukarısı sinüs küp, paydadaki kosinüs eksi ama karesi alındığı için artıya çevrilir. 1 eksi kosinüs kare ifadesi de sinüs kare eşit olduğu için sinüs küp bölü sinüs kareden sinüs eşit olacağı için bu oran cevabımız 3 bölü 5 olur. Çünkü üçgenimizde alfanın karşısı 3, hipotenüs de 5 olduğu için sinüs alfa 3 bölü 5 olur. Cevap Ceyhan deriz. Şimdi bu sorumuzda 11. sorumuzda sekant 1 bölü kosinüs eşit olduğu için ve pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için isim değiştirir ve pi bölü 2 artı k ikinci bölgededir. İkinci bölgede ise kosinüs negatif olacağı için Bu da negatif olur. Kotanjant yine 3 pi bölü 2 cinsinden yazıldığı için isim değiştirir ve 3. bölgede kotanjant pozitiftir. O halde 1 bölü eksi 1 bölü sinüs k bölü tanjant k, o da eksi sinüs k çarpı 1 bölü tanjant k'dan. 1 bölü tanjant k kotanjant k'ya eşittir. Yani kosinüs bölü sinüs eşittir. O halde sinüsler giderse cevap eksi kosinüs k'dır. Bakın B şıkkı eksi kosinüs k. Şimdi 12. sorumuza baktığımız zaman yine pi bölü 2 artı k ikinci bölgededir ve ikinci bölgede kosinüs negatiftir ve isim değiştirir pi bölü 2 cinsine yazıldığı için. Yine payda da pi eksi k ikinci bölgededir ve ikinci bölgede kosinüs negatiftir ve pi cinsinden yazıldığı için isim değiştirmez. O halde yukarısı eksi sinüs k pay kısmı, payda kısmı da 1 eksi eksi kosinüsün karesi kosinüs kare eşit olduğu için orası pozitife dönüşür. Yani 1 eksi kosinüs kare olur. O halde eksi sinüs bölü 1 eksi kosinüs kareden 1 eksi kosinüs kare de sinüs kare eşit olacağı için sinüs bölü sinüs kareden eksi 1 bölü sinüse yani eksi kosekante eşit olur. Yani bu soruda da cevabımız B oluyor.